Bir şarkı geliyor. Senden alalım ismini.
Ahmet Kaya, içimde ölen biri var diyoruz.
Harika bir performans bekliyoruz. Buyursunlar.
Bana bir şeyler anlat. Canım çok sıkılıyor. Bana bir şeyler anlat, anlat, anlat. İçim içimden geçiyor. Yanımdasın, susuyorsun. Susuyor, konuşmuyorsun. Bakıyor, görmüyorsun. Dokunsan donacağım. İçimde intihar korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım, bir gülsen kendimi bulacağım. Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var. Her yanımda susmuş insanlar susmuş, içimde ölen biri var. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İçimde ölen biri. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İçimde ölen biri. Bana bir şeyler söyle. Çocuk gözlerin dolsun. İçimden git diyorsun, duyuyorum gülüm, gideceğim son olsun. Yanımdasın, susuyorsun. Susuyor, konuşmuyorsun. Bakıyor, görmüyorsun. Dokunsan donacağım. İçimde intihar korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım, bir gülsen kendimi bulacağım. Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var. Her yanımda susmuş, insanlar susmuş, içimde ölen biri var. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. İçimde ölen biri var.
Tebrikler Batuhan. Tebrikler. Güzel performans. Zaten
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ahmet Kaya'yı rahmetle anıyoruz. Alkışlarımızı gönderelim ruhuna. Böyle güzel eserler bıraktı. Bu arada her eser bu kadar mı güzel icra edilir? Selçuk Tekay ve Orkestrası. Gönlünüze sağlık. Ne güzel kalpler, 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 kalpler. Kimle başlayalım acaba?
Güzel performans.
Teşekkür ederim.
Sesiniz iyi. İyi şarkı söylüyorsunuz. Şimdi bir tek şeyi tartışmak lazım aslında jüri üyeleriyle. Şarkı söylemek ya da doğru şarkı söylemek taklit etmek midir? Yani şimdi bu biraz...
Bunu daha önce de biraz tartışmıştık aslında.
Evet, bu biraz taklit ama taklite biraz da yorum katılmış bir de bir şey ama çok fazlası taklit.
Ama ben size katılmıyorum ya.
Ama iyi performans mı?
Aslan gibi söyledi.
Evet, iyi performans.
Bizi müthişti yani, müthiş.
Çok ciddi bir nüans da vardı ama. Bu bir kere çok rock'n'roll, çok rock'n'roll bir performanstı.
Sonunda vardı. Sonunda
Müthişti yani.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Vay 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 vay.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Tamamdır.
Sağ olun.
Teşekkür ettik.
ama bence bu gecenin şimdiye kadar olan en iyi performansıydı.
Evet, aynı fikirdeyim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
95.
95 geldi Armağan Çağlayan'dan.
Şahaneydin 100.
100 geldi Deniz Seki'den.
Çok sağ olun.
Şahaneydi dedi.
Yani bu yarışmanın tarihinde beni başından sonuna kadar bu kadar alan hiçbir performans olmamıştı. 100.
Çok 100 puan da Can Bonomo'dan geldi. Ve harika bir yorum. Beni baştan sona alan bir performanstı dedi.
Sağ olun.
Ve Bülent Ersoy bakalım dinledi tüm yorumları. Bakalım onun puanı ne olacak?
Ve kalpler ondan da geldi. Evet Bülent Hanım.
Şimdi efendim, <clears throat> ben taklide katılmıyorum. Yani çünkü kendi nev-i şahsına münhasır sesinin özelliğini de kattı. O beyefendi ve başından sonuna kadar hiç arızasız. Son derece notlar neyse onu bastı. Artı okurken bir de edasıyla, yani havasını da vererek böyle bir muhteşem sahne yaptı. Böyle bir elemana ancak 100 verilir.
100 geldi Bülent Ersoy'dan.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
100 geldi. 195, 100 ve 100 gecenin en yüksek puanları. Harika bir ortalama gelecek. Eğer siz de Batuhan Öztürk'e destek vermek istiyorsanız Kanal D.com.tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Ortalamayı görelim. Bakalım ne geliyor? 98.75. Bu gecenin en yüksek puanı. Tebrikler Batuhan. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten bizi de çok mutlu ettin bu performansınla. Evet, 98.75 dediğim gibi Kanal D.com.tr'den siz de Batuhan Öztürk'e puan gönderebilirsiniz. Tüm jüri üyelerimize çok teşekkür ediyoruz ve sıradaki müzik yolcumuzla devam ediyoruz.